Dostlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün farklı bir markanın içerisindeyim. Citroen C-Elysée bir beş dizel arkadaşlar. Böyle ufak bir test edeyim dedim. Ee, fren balata sesleri biraz mevcut bu araçta. Balatalarının, disklerinin iyi olmasına rağmen e, biraz ses var. Bu sorunu yaşayan var mı bilmiyorum tabii. E, açıkçası yani Citroen C-Elysée'yi Egea ile kıyaslayan oldu mu arkadaşlar hiç? Bunu da merak ediyorum açıkçası. Şahsen ben e, Egea ile C-Elysée'yi karşılaştıramıyorum. Yani Egea bir tık daha ağır basıyor bence. Şimdi hemen hemen aynı klans, klasmanda oldukları için e, e, karşılaştırıyor musunuz diye soruyorum. Şahsen ben Egea ile C-Elysée'yi kıyaslayamıyorum. Bana Egea daha iyi, daha konforlu geliyor. Egea ile zaman zaman yan yana koyduğumuz bir model Citroen C-Elysée bir beş dizel arkadaşlar. Ee, bu aracın kronik arızalarından bahsedeceğim arkadaşlar. Biz de bir de e, sizden şunu istiyorum. Egea mı, yani Egea bir altı dizel otomatik mi, yoksa Citroen C-Elysée bir altı dizel mi arkadaşlar? Ee, yorumlarda bu karşılaştırmanızı bekliyorum. E, lütfen yorum yapmayı unutmayın. Gerçekten Egea mı daha çok seviliyor yoksa C-Elysée mi daha çok seviliyor? Hatta e, kıyaslanıyor mu bunların ikisi, merak ediyorum. E, o zaman herkes yorumunu yaptıysa gelin kronik arızaları neymiş birlikte inceleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce e, E G R valfi sorunuyla e, ilgili bilgi vereceğim. E G R valfi özellikle şehir içi düşük hızlarda sık kullanımdan dolayı kurum birikmesiyle tıkanabiliyor arkadaşlar. Bazı kullanıcılar bununla alakalı şikayette bulunmuş. E tabi E G R ile ilgili problem olursa araç çekişten düşüyor ve yeterli miktarda performans alamıyorsunuz arkadaşlar arabadan. Ve zaman zaman da motor arıza yakabilir bu arızanın beraberinde. E G R valfinin düzenli temizliği veya gerektiğinde değiştirilmesi önerilir. Zaten e, değişim gerekiyorsa mecburen değiştirilecek. E G R valfi zaman zaman böyle problemler yarattığı zaman genellikle temizlenebilir ama temizliğiyle de çok sorunun giderildiğini düşünmüyorum arkadaşlar.
Gelelim turbo sorununa. Ee, özellikle uzun süre yüksek devir kullanımlarında aşırı ısınma ve yağlama eksikliğinden etkilenebiliyormuş arkadaşlar C-Elysée'nin turbosu. Ee, ayrıca e, bu arada e, düşük kaliteli motor yağları kullanılırsa turbo arızası kaçınılmaz olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, tabii turbo arızası yaşandığı zaman da ilk etapta revizyon gerekir. Revizyonla kurtarılırsa revizyon yapılır, kurtarılamazsa turbonun değişimi gerekir. Bu da yüksek maliyetli bir çözüm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan dolayı e, markanın onayladığı motor yağlarını kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi e, reklam değil bu arada. Petrol Ofisi'nin motor yağını kullanıyorsanız e, onların üzerinde bir üretici e, barkodu oluyor arkadaşlar. O barkod mutlaka olması lazım. E, orijinal yağ olduğunu oradan anlayabilirsiniz. Onun bir kodu oluyor arkadaşlar. E, fotoğrafını vesairesini bulabilirsem ekleyeyim buraya. E, şimdi dışarıda da satılıyor. Örnek veriyorum işte e, serviste satılıyor işte bin lira. E, dışarıda satılıyor altı yüz lira civarı gibi. Örnek veriyorum sadece, rakamlar afaki. E, şimdi baktığınız zaman bu yağ orijinal olmayabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi koduna bakarak alın. Ya bakımını kendiniz de yapacaksanız ya da parçaları kendiniz de alacaksanız e, motor yağının üzerindeki e, orijinal barkod kodu vesairesi gibi bir şey oluyor. Ona mutlaka bakın arkadaşlar. Motor yağı kullanımı önemli. Debriyaj ve volan sorunları. Manuel şanzımanda debriyaj balatası ve volan sıkça aşınabilir. Bu durum debriyaj pedalının sertleşmesi veya kaydırma sorunlarına neden olabilir. Nedense bunu yaşayan var mı gerçekten merak ediyorum. Arkadaşlar ben yani C-Elysée'ye ne zaman binsem debriyajı taş gibi. Düşük kilometrede C-Elysée'ye de bindim, kullandım. Debriyajı taş gibi. Yani e, kötü malzeme mi kullanılıyor bilmiyorum. Karşılaşan var mı da merak ediyorum. E, arkadaşlar debriyaj balatası e, çok erken kilometrelerde aşınan kullanıcılar var. Bu durumu paylaşmışlar. Ve e, tabi rampalarda vesairelerde falan debriyaj kaçırma yapıyormuş. Vites geçişlerinde falan. Bilginiz olsun. Bunu yaşayan var mı? Gerçekten merak ediyorum. Debriyajı aşırı sert geliyor bana. Manuellerinde arkadaşlar, bilginiz olsun. Ya şunu yani neden buraya yaparsın ki? Ben merak ediyorum yani bu cam tuşları neden burada abicim? Buna en sinir olduğum şey C-Elysée'de üç yüz birde Yani niye böyle bir şey yapıyorsunuz ki? Peugeot üç yüz birde de aynı. Abi bunu buraya niye koyuyorsun? Yani bu araba kaç model araba? Artık şunu aşın ya. Yani şuraya bak. Arka camları da buradan indiriyorsun. Nerede buna sürücü kolaylığı, yolcu kolaylığı anlamadım. Neyse. Çok fazla sinirlenmeyeceğim. Gelelim D P F sorunlarına. Ee, arkadaşlar D P F her zaman söylediğim gibi uzun uzun açıkladığım bir, bir videoda var ayrıca. Ee, kısa mesafe kullanımlarda genellikle D P F'iniz dolar. Ee, haftanın iki günü, bir iki günü kullanıyorsanız arabayı mutlaka ara sıra yüksek devirlerde kullanın. Egzoz, e, yani D P F'te biriken kurumun, e, yakılması gerekiyor. Yüksek devirlerde kullanırsanız belirli bir sıcaklığı var. Oraya ulaştığı zaman, e, egzozda biriken külü yakıyor ve D P F'inizin, e, doluluk oranını düşürüyor. Bilginiz olsun. Bu jenerasyonu, e, ara ara yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız tamamıyla dolarsa D P F'inizi değiştirmek zorunda bile kalabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok büyük bir maliyet. Bilginiz olsun. Özellikle yeni nesil arabalarda problem yaratabilir size. Ee, jenerasyonu dediğim gibi ara sıra kendiniz yapabilirsiniz. Dışarıda arkadaşlar bu D P F'in içini açıyorlar, temizliyorlar, kaynaklı yerinden kesiyorlar falan. Yani şimdi bazıları kızacak bana ama bazıları kasap gibi yapıyor. Özellikle D P F temizliğini yapan yerler var. Makinaları var. Kendileri temizliyor, yapıyor. Gerçekten, e, bunu yaptıracaksanız eğer profesyonel bir yerde yaptırın. Bilginiz olsun. Yazık günah yani, parçanızdan olmayın. Büyük maliyetler ödemek zorunda kalabilirsiniz. E, şasi ve süspansiyon sorunları. Özellikle bozuk yol koşullarında kullanılan araçlarda ön takım ve süspansiyon bileşenlerinde erken aşınma görülebilir. Yani orta segment bir araba. Dediğim gibi yani Egea ile kıyaslıyorum. Ya bunların ön takımı bence normal. Yani bir problem yaşayan arkadaşlar görmedim ben. Tabii yüksek kilometrelerde, şimdi yüz on bin kilometrede bu araba. Bu arabanın ön takımından neden ses geliyor demek doğru olmaz. Gelebilir. Zamanla parçalar aşınıyor, e, ve değişimi gerekebiliyor. E, bunu da ben kullanıcıya hak vermeyeceğim açıkçası. Çok çok düşük kilometrelerde olursa tabii ki bir kronik arıza diyebiliriz. Problem diyebiliriz. Elektrik ve sensör sorunlarına gelelim. Araçta bulunan bazı sensörlerde örneğin oksijen sensörü, M A F sensörü arızalar meydana gelebiliyormuş. Bazı kullanıcılar bundan şikayet göstermiş. Ayrıca gösterge panelinde arıza ış-, ışıkları yanmasına neden olan elektrik problemleri oluşabilir demiş bazı kullanıcılar.
Evet, oksijen sensörü bunda değil de e, şimdi Egea'yı anlatmıyorum. Egea'dan bahsetmeyeceğim. Oksijen sensörü genelde Egea'da çok sık rastlamıştık biz. E, Fiat grubunda oluyor oksijen sensörü arızası ama yani C-Elysée üç yüz bir falan P S A grubunda rastlamadım çok sık. O yüzden bununla ilgili çok fazla yorum yapamayacağım. Bunu yaşayan varsa yorumlarda belirtirse bizi de bilgilendirmiş olur arkadaşlar. Ee, bir arkadaşlar Citroen C-Elysée ile ilgili benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bakımınızı düzenli yaptırın, her zaman söylediğim gibi. Ee, düzenli yaptırırsanız en azından bir arıza oluşacaksa da e, yüksek kilometrelerde oluşur. Düşük kilometrelerde bunu minimize etmiş olursunuz. Problem yaşamazsınız. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyorum. Ee, daha fazla kişinin önüne çıkması için, videomun daha fazla kişiye ulaşması için beni bu şekilde destekleyebilirsiniz. Ee, beni takip etmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.